Herkese merhaba gençler, ben Mehmet. Yeni bir Ultimate videosundan herkesi selamlıyorum. Evet, otobüs gerçekten yakıyor. Bu otobüs skinini Instagram sayfamızdan bulabilirsiniz. Ve bu otobüs skiniyle yakında Discord hesabından konvoy yapacağız. O konvoya katılıp videoda siz de gözükebilirsiniz. Hemen şunlara bir ikram falan vereyim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şunu da içeriye alayım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Şu anda. Hemen başlayalım yolculuğumuza.
Afiyet olsun.
Ufaktan ufaktan. En sonki videomuzda herkes yorumlara ücret konusuna çok değinmiş. Aşırı değinmiş yani. Ücret konusuna değinmiş dedim. Yalan değil. 5 lira bile yazan olmuş. Ben de dedim ulan ben de araştıracağım bu ücret konusunu dedim. Hemen araştırdım ve gençler bir tane takipçimiz yazmış ki abi şu yayıncı ücretli dedi, şu yayıncı da ücretsiz dedi ve kesin kesin dedi.
Sağa dönün.
O yayıncıların ismini vermeyeceğim ama izlenme kasmak için yalan da söylemeyelim. Çakma yayıncı onlar. Biz doğrudan ayrılmıyoruz ve onların izlenmesini de geçiyoruz zaten. Neyse, bu boş adamları bırakalım. Biz asıl mevzumuza geçelim, ücret konusuna. Gençler, Zuuks Game hikayesinde hiçbir şey paylaşmadı ve herkes 5 lira yazmış, ücretli olacak yazmış, ücretsiz olacak yazmış. Zuuks Game sürprizlerle dolu ve ücretsiz olacak diye sevinme, çok çabuk seviniyorsunuz. Ücretli olacak diye çok çabuk da üzülme derim. Şöyle ki gerçekten yani bir aylık emek var. Bir aylık veya daha fazladır emek veriyor Zuuks Game buna. Yani paralı, yani ücretsiz olacak gibi durmuyor. Yani bir aylık emek. Yani ücretsiz olacak diye yapmaz. Onlara da hak vermek lazım. Bir aydır uğraşıyorlar. Belki de daha fazla yani. Yani benim düşüncem ücretli olacak. Umarım ücretsiz olur ve hepimiz ücretsiz olarak doya doya, eğlene eğlene oynarız. Ama ücretsiz olacağını ben pek düşünmüyorum. Ve abi bu hatayı biz de yaptık. Özür diliyorum.
Zuuks Game hikayesinde BSU yazdı sadece. Ve o altında da işte 9 gün bilmem kaç saat. Yani ayın 15'ine denk geliyor. 15'inde BSU yani Bus Simulator Ultimate güncelleme yapacak. Tamam, bunda herkes tatmin olmuştur. Ama o güncelleme içeriği o hikayede yazmıyor kardeşim. Dikkat edersen. Yani çoklu sefer mi gelecek? Oyun hataları mı düzeltilecek? O verilmemiş veya yeni bir otobüs mü getirecekler oyuna? O da bir söz konusu. Yani benim düşüncem şöyle olur. Eğer mantık dahilinde düşünürsek tamam, çoklu sefer gelebilir. Bu bir ihtimal. Şöyle de yapabilir. Çünkü bize Zuuks Game ne dedi? Haziran'da gelecek dedi. Biz daha Haziran'ın başındayız ve Haziran'ın bitmesine daha çok sayılı gün var. Bu sayılı günlerde çok fazla güncelleme yapabilir. Çok fazla içerik var çünkü. Ve şunu da söyleyeyim. Benim mantığıma göre bence ilk oyun hataları düzeltir. Niye oyun hatalarını düzeltir? Çünkü yeni gelen çoklu sistem şu anki oyuna tam takır işlemesi için, hiç hatasız oynamamız için bence ilk oyun hataları düzeltilir ve yeni bir otobüs gelebilir. Bakın gelebilir diyorum, kesin bir şey demiyorum. Çünkü kesin bir şey deyip de izlenme kasmak aklımızdan bile geçmiyor çünkü. Size yalan söylemeyi istemiyoruz. Biz doğruları konuşuyoruz. Siz de buna inanıyorsunuzdur en samimi dilden. Ve şu ücret konusuna değindiğimizde gençler. Buradan mı döneceğiz lan? Yok, ileriden. Şu ücret konusuna 3 ihtimal var. Mantık dahilinde bizim düşündüğümüz. Daha fazla ihtimal yok mu?
Sağdan çıkın.
Vardır. Ama en mantıklıları bunlar. Gençler, ya tamamen ücretsiz olacak. Bu zaten hepimizin bildiği bir şey. Tamamen ücretsiz olması. Tamam, okey miyiz bunda? Evet. İkinci ihtimal ise, düşündüğüm ikinci ihtimal şu. Abonelikler var ya, 10 lira veriyoruz hani. 10 lira verdik, abone olduk. Aylık abone veya abone olacak kişilere ek bir ücret alınmadan sadece oyununa yüklenecek. Sadece aboneliği olan kişilere. Bu ikinci ihtimalimiz. Üçüncü ihtimal ise bundan farklı değil. Aboneliği olan oyunculara ek bir ücret alınarak verilecek. Niye ek bir ücret diyorum? Çünkü hiçbirimiz fiyatını daha bilmiyoruz. Güncelleme geldiği gün fiyatını bilecek herkes. Herkes diyorum. O yayıncılar da biliyordur şu anda yalan söylediklerini. Herkes o zaman öğrenecek. Yani hiç kimsenin şu anda ücretli ücretsiz olacak diye hiç kimsenin bir bilgisi yok. Ve dediğim gibi 15 Haziran'da çok Zuuks Game'in yaptığı gibi bazen yapıyor. Sürpriz dolu bir gün olabilir. Ücretsiz yapabilir. Umarım ücretsiz olur. Umarım doya doya oynarız. Gerçekten bunu çok istiyorum. Ama dediğim gibi bir aylık çalışması var veya daha da fazla. Ücretsiz olacağını ben açıkçası inanmıyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
Bu videoyu beğenmeyi, aklınızdaki tüm soruları, bakın bir tane soru kalmasın, tüm soruları yorumlara yazmayı ve çekiliş videolarından ve yeni güncelleme videoları bildirim almak için bildirim butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, oyunsuz kalmayın.